Hepinize selam, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Teen Titans Go oyunu oynayacağız arkadaşlar. Küçükken herkes izlemiştir diye düşünüyorum. Hemen benim en iyi oynadığım iki karakter, bir Robin, bir bu Slayer. Slayer'ı ben combo yapabiliyorum Slayer'le, o yüzden iyi oynuyorum. Bunu da yeni almıştım ben. Ben bu oyunu ta önceden, bayağı önceden hem de oynayabiliyordum. Oynuyordum yani. Tabi bir dakika, gel buraya. Dikkat. Kaçma işte ya. O nasıl vurdu lan o bana? Kesinlikle dostum. Nasılsın dostum? Gel buraya. <gasps> Yanıyorum. Gel buraya. Ya kaçma işte ya. Ben seni her türlü yakalayacağım ki. Nerede o? Senin ben var ya. Runner bu çocuklar hepsi. Abi bu adam, bir insanlar niye ki runner bu kadar ya? Hoppa. Aa. Nasıl? Ta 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 ta. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Oo, ışık adam. Işık adam gel buraya. Oh shit. Gel buraya. Gel gel gel. O benim, o benim, o benim, o benim. Kaç. <laughs> Çok iyi. Kill çalma konusunda iyiyimdir arkadaşlar. <laughs> Ama kill alma konusunda çok kötüyüm. <laughs> Yok, kill almada da iyiyim de. Benim bir ara 10 kill falan vardı. Şu Slayer'le, şu çocuğun oynadığı karakterle. Gel buraya gel. Ya bak işte ya. Abi bak. Kafayı yersin uşağım. Kafayı yersin. Aa, şeyi de gözüküyor. Gel. Cristiano gel. Abdullah Hüseyin. Hoppa, ben kaçar Remzi. Abdullah Hüseyin gel buraya. Abu Hüseyin. Kesin Abdullah'tır bunun ismi. O yüzden Abu Hüseyin yazmış. <gasps> Dur. Oo, selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızları, adı selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızları. Buraya bize bomba atarlar şimdi, ölürüz anasını. Kaçak biz burada. Ho, selamun aleyküm, adım Azrail. Aleyküm selam ben lan.
Sen bekle. Geliyorum lan oraya Power. Power seni. Power var ya, şimdi öldüreceğim, gelsin o. Go. Sen bekle, seni alacağım. Bu Nick'in yüzünden seni alacağım hem de. Gel gel. Cristiano gel. Dur lan. Gel. Cristiano gel. Yat lan aşağı. Cristiano. Cristiano gel. Ben de uçabiliyorum da. Az uçabiliyorum ama. Tı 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 tı. Ne oluyor lan? Arkadan geliyor bir de ya. Abim ya, arkadan geliyor. Ta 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 ta. Ne oluyor lan? Cristiano gel. Senin ben. Gel buraya gel. Öleceğim. Oha. Oh shit. Bu çocuk. O karakter bir hile gibi anasını. Sen bekle. Senin içinden geçeceğim, sen bekle. Hem de seni Slayer'le içinden geçeceğim. <coughs> Şunda var ya, içinizden geçmeye geliyorum lan. Oğlum bayağı bir heybetli bu arada karakterde. Karakterin yürüyüşü çok hoşuma gidiyor ama. Baksana. Bak işte. Arkamdan gelme. Benim arkamdan gelme bak. Dur, oynamayı unuttum biraz. Ha tamam. Bu da bu. Ben 1 ile 3 ile yapıyordum şeyi. Komboyu. Tamam, evet. O karakter biraz sıkıntılı ya. Sıkıntı karakter. Sıkıntı kardeşim. Sıkıntı. Bekle. Gel lan buraya. Gel gel. Gel gel. Cristiano gel. Puh. Bak böyle uçup kaçanları hiç sevmiyorum yemin ederim. Aha Raven var. Raven var, Raven. <laughs> Bak şimdi. Raven'a bir komboya yapıştıracağım var ya. Neye uğradığını şaşıracak. Hop. Puh. Yapamadım. Puh. Lan. Yeter. Raven arka. Raven gerizekalı, arkan dolu. Aynen kardeşim. Puh. Oh man, what the hell. Senin ben isabetin. Elinin ayarını. Ya köşede kapışıyor bir de ya. Müziği sustur vermiş lan oyunda. Bir tane hasar vuramamışım zaten. <laughs> Tamam, benim bir de şey Robin'le yaptığım bir tane taktik. Arkadaşlar şey alıyorsunuz elinize. Sis bombasını alıyorsunuz. Yere bakıyorsunuz. Yere atıyorsunuz. Siz uçuruyor, çok iyi uçuruyor hem de. Şöyle şuradan deneyelim. Ah, olmadı.
Reloading dedi. Bekleme animasyonu çok güzel Robin'in ya. Bakalım. Şöyle. Bak çok iyi. Şıp. Baksanıza. Uçtum. Neredeyse oraya gidiyorum yani. Bir sıkıntı yok. Sıkıntı kardeşim. Da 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 da. Gel gel gel. Gel. Bu o değilmiş lan. Ben seni öldüreceğim dediğim o değilmiş. Hoppa. Let's go. Bunu öldürmüşler büyük ihtimalle. Bu Lightning Rod'u Doktor Light'ı almayı unutmuş. <laughs> Bunu almış. Bu adam var ya, çok iyi oynuyor ya. Bak iyi hop. Bu karakterle oynarken oy ah be çalamadım. Ben bunu böyle 5-5 öldürürüm ki. Oh shit, what the hell nah. Bro. Aynen kardeşim. Üzmüşüm herkesin dillerine ver. Bak şey yerden atıyor bir de. Let's go. Kesinlikle kardeşim. Lan ne? What? Nasıl vurdu o? Ben bunu uzaktan uzaktan vururum şimdi. Bu, bana bir tane şey atma. Oo, ne habersin canım benim. Gel gel. Oy! Çok iyi. <laughs> Kaç. Kaçmam gerekiyor. Kaçmam gerekiyor benim. Let's go. Kim atıyor lan gene bana bir şey? Sen yanımda da da. Aa, Robin vs Robin işte. Bak ama iki kişi saldırıyor bunlar. Rakama değil de makama değil. Ya oğlum benim beynime sok. Yok bir böyle olmuyor. Ben o ninja'yı alacağım. Rakama değil de makama değil. 2x 5 para ne kadar? Oha, çok pahalı lan. Bilmem iste birimden çok çok udumda bedimde biraderim için biraderim zencilerim. Seni öldüreceğim demiştim ben, gel. Seni değil ama ben kendi sıkıntımdan öldürüyorum seni. Rakama değil de makama değil değil bilmem. İşte bak işte. Bak dayak istiyor bak. Dayak istiyor ama ya. Dayak isteme. Öleceğim. Ben kaçıyorum.
Budum. Ya yürü gidin lan. <laughs> Başlarım şimdi bize. Kimin olduğunu biliyorum bu arada. Şu öndeki eleman. Ha bak nasıl biliyorum ama. Gel buraya gel. Budumda bedi. Bunlar ne? Bunlar ne? Aha öldü. Sen gel. Cristiano gel. Tut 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 tut. Bak kaçıyorsun şöyle. Sonra tık tut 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 tut. Oğlum ben bundan da combo yaparım lan artık. Budumda bedim. <laughs> Kaçıyormuş gibi yapıyorsun, sonra şey yapıyorsun. Gel buraya. Haha. Oğlum killer çaldım. Kaçalım şöyle. Şunu öldürüp al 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 al. Kaç. Öleceğim. Canım, canım az, canım az, canım az, kaç. Bu karakteri çok sevdim bu arada. Bak işte. Gel buraya. Gel buraya. Oha öleceğim. Ya senin ben o sıfatını var ya. <laughs> İki tane bak, iki tane orada şey var. Starling var. Ben de geleyim. Bak şey neydi lan? Karakterin ismini unuttum anasını. Gel. Gel. Hop. Rakama değil, makama değiller benim gidivi. Kakama değiller bilmem. Aynen kardeşim. İste birimden çok çok odumda bedimde. Biraderim içi, biraderim. Zencilerim içi, zencilerim içi. Kardeşlerim. Lan oğlum nereye atıyorsun bıçakları ya? Biraderim içi, biraderim. Zencilerim içi, zencilerim içi. Değil şöhret para için hip hop kardeşlerim içi. Bu rap biraderim işi, trap zencilerin işi. Kardeşim ve biraderim ve zenciler için. Erkek olarak bu dengine biçi. Sen de biliyorsan bizi kastırır kişi de ben de belli. Birlik hastalık kişi hangisi? Ha şu. Biliyorum. Hangisi olduğunu biliyorum. Rakama değil de makama değiller. Memlekete ve tatama değiller bilmem. İste birimden çok çok udumda benimde. Ya oğlum şunları bıçak ata ata gitmeyin ya. 5 can götürüyor anasını. Biraderim içi. <laughs> Biraderim. Onun da kaçma olayı çok güzel. Ay, millet toksikliyor bana. Toksik mi oğlum ben anlayın artık şunu. Gel gel. Oğlum bak kaçma işte ya. Üf. Kimin olduğunu biliyorum ki ben. Biraderim içi. Biraderim. Zencilerim. Oo kaç. Cristiano gel. Tı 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 tı. Bu da değil ki. Şu.
Ta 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 ta. Biraderim için, biraderim, zencilerim için, zencilerim için. Ben seni öldürmeden bir yere gitmem hadi. Biraderim için, biraderim. Woohoo, öldürdüm. Lan oğlum bu değilmiş. Aniçola, aniçola, aniçola. Benim nerede olduğumu biliyorlar mı bunlar? Tı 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 tı. Ya bak kilimi çaldıysa var ya ben onun ağzına. Oo selamünaleyküm. Ona kaç. Aynen kardeşim ben böyle kaçayım. O, ölecek. Bak buraya gelecek. Ölecek ama. Hoppa. <laughs> Oğlum ben dodge'larım ki ben oyunu karakteri oynamışım arasında. Oha. Ne diyor oğlum, git oğlum, ben bunu almam oğlum. Tı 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 tı. Ya Allah belanı versin. Kaç. Ya oğlum git işte ya. İşine bak. Git işine. İşine bak ya. Seninle mi uğraşacağım ben? Allah'ım yarabbim. Bak şimdi beni öldürürler. Şunu kendini çalarlar yani. Ben içinden geçemedim. Ben onun içinden geçmesem ben rahat olmam. Tı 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 tı. Hop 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 hop. Bum. Biraderim içi. Biraderim. Sen kendi takım arkadaşını mı öldürüyorsun lan? Salak. Salak, yemin ederim salak. Oy. Al bakalım. Oo 60 vuruyor kanka. Benim onda kaçmam gerekiyor bana. O çok pis vuruyor çünkü. Kaç kilim vardı benim? 3 tane kişi öldürmüşüm. 8 kilim var. Ama 34 kilim var. Ya şu megalarla benim anam da 34 kill aldı lan. Bu oyunu şöyle. Oo selamünaleyküm hayırlı işler. Dur bekle. Ya şey dedim ben. Ta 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 ta. Oğlum her şey çok kötü gidiyor ya. Ya diyelim hiç. Bir de diyeyim. Sen nasıl öl. Sen öl. Sen de öleceksin. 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 Ya kaçma işte ya. Senin o süren bitecek, sen gör.